Səlam dostlar. Hamınız yeni YouTube videoma xoş gəldiniz. Mən Məlik Bərova, yanımda isə Amina Çəferova var. Bu gün sizlərlə bərabər Mersib elə bir şokolad var. Bunu dənəcəyəm. Hadi o zaman videomuz başlasın. Bunun dadına da sənəcə mən baxacam. Aminanın aycığı var. Aminada aycığında da baxacam. Amina gəlib gətirərkən mən də şokoladı məçəm. Açacam. Populyardır deyəsən. Yani görmüşüm ama alıp yememişim. <laughs> Bunun içine gör neler çıkıyor. Böyle bir şeyler çıkmış içinden. O zaman bakak tadına. Amine anda bunu, bunu bakacak amine tadına. Bakalım görelim. Açar. Açtım. Bakalım tadına. Bakalım, dert. Görünüşü bu şekilde. Üstüne de Mersi yazdılar. Anlamak Yeniden 10 vererim. <laughs> Bunun içinde şikolata var. Ak oh, şikolata var. Kovveri var. Çok beğendim. Videomuzun sonuna geldiyse çok sevinirim. Bay bay.